Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın Part ikisini çekiyoruz. Evet, yatalım, ilk önce başlayalım. Evet, ne zaman geçecek? Yağmur geçmeyle başlayalım. Ben yağmurlu havaları hiç sevmem. Ama Creeper da evimin önünde olmasın. Şimdi şunu kesmek var. Ama keserim bence. Şu örümceği falan keselim. İp, ip falan gelir. Yani bu bölüm bir çiftlik falan yapmayı düşünüyorum. Yani çok iyi olur çiftlik yaparsam. Bu bölüm yemek sıkıntım gider. Çünkü benim bayağı yemek sıkıntım var şu an. Doğru dürüst yemek yok. Bakayım. Bir dakika. Arkadaşlar geri geldim. Şimdi bakalım ben neye bakacaktım. Ben yemeğe bakacaktım. Yemek çok da bir şey yok gibi. Şunları bırakalım ilk önce. Aa, benim dört tane ipim var. Ay, ipim varmış. Şimdi bir tane yağ yapayım. Ya keşke olta yapsaydım. Olta da işime yarardı. Ama şimdi şunları bir bırakalım. Şimdi yemek olarak ne var? Aslında yemeğim ekmek var. Tamam neyse, ben hep toplarım buradan. Evet, şimdi yapmamız gereken bir şey çiftlik. Çiftlik için çit, çit gerek. Çit için odun gerek. Bende de odun yok. Ama orada var. Tamam, ben kazıp geliyorum. Arkadaşlar geri geldim. kırk iki tane topladım hızlıca. Demir baltayla kolay oldu. Şu tavukları keseyim. Et, etlerini alacağım. Şimdi bize şeker kamışı da lazım. O şeker kamışlarını kullanacağım çünkü kitaplıklarda. Yani kitaplık, ay, şeker kamışları da çok işime yarayacak. Evet. Şu inekleri de keselim. Yani önceki video dediğim gibi birazcık sessiz kalacağım. Çünkü sessiz kalmayınca odaklanamıyorum. Çok bir şey yapamıyorum. O yüzden sessiz kalacağım.
A- arkadaşlar aslında bir madene gitmem, yani madene gitmem lazım ya. El, elmas falan yap. Ya, elmas set olmalıyım. Yani ondan sonra Nether'a falan gideceğim bugün. Ama ilk önce çiftliği yapmam lazım. Ama çiftlik için tarla da yapmam gerek. Tarlada buğday toplamam gerek. Buğdayları da zaten köyden hallederim. Neyse ben çiftliği yapıp geleyim. Arkadaşlar çiftliği yaptım ve çiftliği yaparken şöyle bir karar aldım. Ben burada yani burada koyunları getir getireceğim. Genelde yani inek getirecektim. Ben burada üç tane de koyun var. Yani hızlıca onları getirebilirim. O yüzden benim hızlıca işte adı neydi? Ha, buğday bulmam gerek. Yani köyden de buğday bulmam lazım. Yani inşallah tarlacı köylüler toplamamıştır buğdayları. Yani inşallah başka bir şey ekmemiştir. Şimdi şunların tarlasını da bulmam lazım. Tarlası var mı ama o da var. Ben niye buraya geldim? Neyse sandık var. Aa orada. Ama o tarla değilmiş. Tarla nerede ya? Bir tane tarla yok. Ben niye evin içine baktım ya? Ama orada tarla var. Yarısında pancar, diğer, diğer yarısında havuç. Neyse. Havuç da işime yarar. Havuç da yiyecek ihtiyacımı karşılar. Yani az da olsa. Bu köyde galiba daha tarla yok ama. Belki şuralarda vardır ama dahası. Ama yok galiba. Evet, daha yok. Yani buğday bulamadım. Yoktu çünkü. Özel döneceğim.
Ama burada üç tane de koyun var. Yani keşke o evin yanındakini alsaydım ya. Neyse ben o evin yan- yanındaki buğdayları alıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Orada dört tane buğday vardı. Onları aldım geldim. Şu an üç tane koyun var burada. Şimdi şunları çiftliğe götürmem lazım. Aa, kapattım yanlışlıkla. Ama siz niye gelmiyorsunuz şimdi? Ayağı sattım. Şimdi biri gelsin. Ya şimdi o kaçıyor. Ya siz bakalım burada. Bak gel. Kapatamadım. Sonunda kapattım. Ama neyse yaratıklar doğmadan hızlıca uyuyayım ben. Tamam, koyun çiftliğimiz de hazır. Şimdi oradaki koyunları çoğaltmam lazım. Şimdi yaratık var mı sağda solda? Yok ya. Neyse. Bakalım. Sandığa bırakalım. Yemekleri ayrı sandığa koyacağım ya ya da. Bir dakika. Arkadaşlar sandık düzenini de yaptım. yirmi tane de havucu yanıma aldım. Acıkırım diye. İşte böyle çiftliği yaptım ama buğdayım çok az. Yani o yüzden bir tane de tarla yapmam gerek yani. Bir tane de tarla yapacağım. Aa bir dakika. Bir tane daha koyun var, onu da getireceğim. Yani yiyecekler de böyle. Şu koyunu da getirmem lazım. Etrafta başka koyun var mı? Yok. Ama neyse bir tane koyun da olur. Hiçbiriniz çıkmasın. Şimdi buğdayım bitmesin. Allah çıkamadım. Ben şuradan çıkayım. Hı. Tamam, sıkıntı yok. Ben bir tane şey de yapayım. Adı neydi? Ee, adını unuttum. Ee, neyse. Ya, dur bir dakika. Tarlayı hemen yapayım ya ya da. Altın çöp yapayım zaten. Bir şey olmaz. Biraz kullanacağım zaten. Şunu bırakayım şuraya. Ama benim sopam nerede?
Sopa. Sopayı ne yaptım ben ya? Çubuğu. Neyse. Neyse. Şunları yapalım. Çatal yaptım. Tamam. Ama şimdi bir oraya su getirmek lazım. Benim boş bir tane kovam vardı. O nerede? Yoksa ben onu bıraktım mı yoksa başka dünyada mı kova bulmuştum? Neyse bir tane yapayım. Şunu da yapayım. Tamam. Şimdi bir tane kova yapayım. Aslında direkt buradaymış aslında. Direkt buranın yanına bir dakika. Tamam arkadaşlar, bir şey oldu, onu düzelttim, geldim. Şimdi tarlayı da şu köşeye yapsam iyi olur. Şimdi bir, iki, üç, dört. Şuraya kazıp şuraya koysak. bir, iki, üç, dört. dört. bir, iki, üç, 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 dört. Ama altın çapa da şimdi kırıldı ama. Yani tam az kullanacaktım da bu kadar da az değil ama. Ama kırıldı şimdiden. Neyse ben bir tane demir çapa yapayım. Demir, demir çapa daha çok işime görür. Arkadaşlar annem seslendi, ondan bir kaydı durdurdum. Ondan sonra da açmayı unutmuşum. Ben tarlanın çoğunluğunu yaptım. Çok az kaldı tarlanın bitmesine. Ama şimdi şuraları da kapatmam lazım. Yapayım şuraları da. Tamam oldu. Şimdi birazcık devam edelim. Birazcık havuç ekelim ya. Zaten elimde var daha çok. Evde daha çok var. Patates falan da var. Onları da ekeceğim. Şimdi alalım. Ekilebilenleri. Tamam. Hemen bir tane şundan yiyeyim de. Tamam. Şimdi şuraları dolduralım.
Tamam, altı tane de patatesim var. Onlar da bitti. Yanlışlıkla üzerinde zıpladım galiba da. Neyse bir şey olmadı. Kovayı da suyla alayım. Ama yağmur yağıyor ya. İki gün boyunca boş yaptım. Şimdi biraz gidip yani adı neydi? Madene gidip birazcık maden yapmam lazım. Yani en az bir elmas set olmam lazım. Hızlısından. Tamam, şunları da şöyle düzelteyim. Tamam, nadirine göre dizdim. Şimdi şunları şunu da koyalım. Tamam, şu an iyi. Yani gayet iyi şu an. Ama beş dakika, bir dakika bir şey oldu, beş dakika. Arka, arkadaşlar geri geldim. Şimdi yağmur yağıyor ya. Hani yağmurlu havalarda uyunuyor, uyumuyor. Evet ya, tarlanın daha çok büyümesi gerek. Ama büyüyecek bir şeyim de yok. Neyse şu etleri falan pişireyim bari. Şimdi şunları atalım, pişsinler. Üç tane alalım. Koyalım. Şimdi demirlere üç tane daha ekleyelim. Dışarı çıkıp mı kessem? Oyunun şeyi ne modu ya? Normal işte, niye yaratık yok? Yaratık yok ya. Hı. Ne oynuyor? Tamam. E şu yağmur da bitmedi ama ha. Bitti. Yaratık var mı? Keseyim. Ya da aklımda bir iyi fikir var. Nerede benim kemik tozlarım? Yoksa kemiklerim. Şimdi kemikleri kemik tozu yapacağım. Tamam. Şimdi bunları büyüteceğim. İlk önce şunu büyütelim. E tohum çıkmadı. Tohum çıkmıyor. Şaka gibi. Heh.
Allah. Hepsi büyümedi ya. Neyse bir tane tohum arttı. Ekeyim bari. Neyse birazcık tohum toplayacağım. Bir dakika, ilk önce şu koyunları falan bir çoğaltayım. Tamam. Tamam. Şu an yedi tane koyunumuz oldu. Çok iyi. Şimdi benim daha çok tohum toplamam gerek. Çünkü bu tarlayı doldurmak için en az on beş yirmi tane daha tohuma ihtiyacım var. Ben birazcık tohum kasıp geleyim. Evet arkadaşlar, yirmi beş tane topladım. Şimdi bunları ekeceğim. Aslında en başta tavuk çiftliği, tavuk çiftliği yapacaktım. Direkt tohumla büyüyorlar diye. Ama koyun yapmaya kaya-, karar verdim. Çünkü benim koyun daha çok işime yarıyor. Hatta ben size şey dedim. yirmi tane de falan biter dedim. yirmi beş tane ektim, iki tane kaldı. Şu iki tane de çıkarırım ya hemen. Bir tanesi çıktı hatta. Diğeri de çıktı. Tamam, şunları da ekip bir madene gideceğim. Elmas set olup gelirim. Tamam, ben bir maden bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, maden, evet arkadaşlar madene indim. Ve koskoca maden normal modda olmamıza rağmen şey yok. Yaratık yok. Hatta göstereyim, kanadım var normal. Ama yaratık yok. Olsun, ben elmasımı alırım. Dediğim an yaratık çıktı. Zombi. Orada creeper falan moblar da canlanmaya başladı. Sen de kestim seni. Ha böyle dediğim anda moblar çıkmaya başladı. <gasps> Köylü zombi ama olsun ya. Bizim orada köylü var zaten. Hem de iki tane. Hatta üç orada. Patlasan. Uzağımda. Ayda ben kalkan almayı unutmuşum. Yani doğrusu maden değil, daha çok X P için geldim. Allah arkalamış beni. Ana orada elmas gördüm. Elmas var orada. Enderman bakmak istemiyorum sana ama Creeper da geliyor. Creeper şu Enderman yanında patlasam iyi olur ya. Ne, kim vuruyor bana? Aa, burası da iyi mob oldu ya. Ya alamıyorum şu an elması. Koş koş elması alayım hemen.
Arkamda arkamda cadı var diye örümceğe daldım ya. Cadı zannettim. Hayır, bebek zombi. Dur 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 dur. Bebek zombi var. Ne yapabilirim? Da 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 da. Aa, dur, creeper. Creeper. Ama ben de ölebilirim. Ha, bloktan çıkamıyor. Allah Allah Allah. Allah, kaç kaç. Aa, dur koşamıyorum. Ya gelmeyin bana. İlla sizi keseceğim değil mi? Tek kurtulma yolum kesmek. Oha. Double sıkıyorlar. Dur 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 dur. Ben burada ölürüm. Aa, ben burada öldüm bu arada, ben söyleyeyim. Kalkan almayı unutmuşum. Ben yandım. Doğrusu kalkan yapmamıştım hiç. Ha, ben öldüm. Bence. Ben öldüm. Ben net öldüm. Ben net öldüm. Öldüm, bitti. Öldüm. Çok güzel öldüm. Kalkan almayı unutmuşum ya. Doğrusu kalkanım yok. Bir tane kalkan yapıp gitmem lazım oraya. Bir tane kalkan yapayım. Aa, dur oklar gelsin. Üç tane daha elmas buldum ama. Kalkan yapayım. Tamam. Artık tekrar o madene gitme vakti geldi. Arkadaşlar maden daha gittim şimdi. Burada başlıyoruz. Orada iki tane elmas gördüm. Hemen onları alacağım. Önceki gibi ölmeyeceğim sana. İskeleti bir daha önceki gibi ölmem. İki tane daha elmas buldum. Tamam. Şimdi şuraya doğru gidebilirim. Hayır. Hı. Ev ayarı gelir mi? <laughs> Ne? Aa, sıkmıyor. Sıkmıyor dedim, an sıktı ya. Dur ya. Bir de mob var mı? Daha. Dur, yemek almayı unutmuşum. Bravo bana. Hocam beni nereden görüp geliyor? Bekleyeceğim. Ya sen beni nereden gördün de geliyorsun ya? Gel gel. Gel Allah aşkına gel. Gelemiyor. Al geldi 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 geldi. Vallahi geldi.
Tamam kestim. Sıkıntı yok. Daha da okum yok ya. Orada bir iskelet. Şimdi ben seni keseceğim. Koş. Kestim. Bir kere bile sıkamadı. Aa, ben bu madene daha önce gelmiştim. Bloklardan anladım. Ama sen de patlama. Benim yemeğe ihtiyacım var. Ne yapacağım ben? Çürük et mi yiyeyim? Neyse ben biraz mob kesip geliyorum. Arkadaşlar yemeğim olmadığı için yukarı çıkmaya karar verdim ve yukarı çıktım. Tekrar madene gideceğim ama yanıma bir yemek alıp gideceğim. Çünkü artık yani canım çok az. Şunlar tam canım. Tam, tam canım. Tamam şimdi bir tane yanıma yemek alayım. Yemek desen yanıma alacak yemek de yok ki. Neyse. Altın elma falan alayım. Altın var mı? Çok yok. Tamam. Aa, ipim birikmiş. Şimdi bunlar benim çok işime yarar. İşte evin dibinde creeper var. Normal değil mi evin dibinde creeper olması? Ya artık bana normal geliyor. Evin dibinde creeper olması. Şimdi olta yapalım bir tane. on dokuz tane elmasım var. Çok iyi. Şimdi ben biraz balık tutacağım. Ama inşallah evin dibindeki creeper gitmiştir. Silmiştir. O ne lan? Bir dakika. Bir şey vardı dibinde az önce. Tam gitmiş. Tam. Heh. Kaç. Yemek de yemedim ya. O creeper inşallah bir ara bana gelmez. Neyse ben biraz olta balık tutacağım. Aa, bir dakika. Koyun da buğdayım yok ya. Neyse ben biraz doğrusu balık gelmiyor. Neyse benim aklımda çok güzel bir oyun var. Creeper nerede? Neyse. <gasps> Ya tarlamı bozdu. Sen gel bakayım. Gel. Gel. Gel sen. Sen nasıl tarlamı bozarsın? Sen de lamana. Sen de lamanı kontrol et.
Hı. Tarlamı bozdu. Yanımda çapa da yok ki. Neyse mecbur kalacak bu. Aha Creeper. Peace Creeper hadi be. Şimdi sen gel. Kesin sen gel. Aklını başına. Neyse kapatalım burayı. Allah. Şurası da bir düzelmedi ya. Ya. Toprak yetmedi, neyse sonra düzeltirim. Şu şeker kamışları da çok işime yarayacak. Ya maden yapıyorum, başka bir şey de yapasım gelmiyor aslında. Ya aslında tekrar maden gideyim diyorum. Neyse ben birazcık o zaman Nether'a gidelim ya. O zaman ben biraz obsidyen toplayıp geliyorum. Arkadaşlar geri geldim. Obsidyenleri topladım. Elmas kazma da yaptım. Şimdi niye on dört tane topladım dersen ben büyü masası da yapacağım. Tamam şimdi bir, iki. Tamam şimdi şunları da koyalım. Tamam yaptım portalı ama yakacak bir şeyim yok. Benim çakmak taşım da yok. Ben neyle yakacağım bunu? Şimdi... Evet, çakmak taşım da yok. Çakılım var mı? Çakıl. O da yok. Neyse o zaman ben bir çakmak yapıp bileyim. Arkadaşlar ben elimde çakmakla gezmiyorum. Çünkü bir kere gez... Bir dakika. Tamam arkadaşlar geri geldim. Ve Nether portalını yaktım. Evet. Yani bu bölümde burada sonuna geldik. Çünkü sonraki bölümde ben Nether'a gitmek istiyorum. Yani bu bölüm Nether'a gitmeyeceğim. Sonraki bölümü istiyorsanız zaten çok like gelmiyor. Bir like atsanız bile yeter. Yani şu an ve şu, yani yeni bir bölümün daha sonuna geldik. Görüşmek üzere, bay bay.